Merhaba sevgili dostlarım. Bugün Mersin'in Kurtuluş Günü. Ben de bu Kurtuluş Günü'ne katkı sunmak için yazmış olduğum şiiri Mersin'e ve tüm ülkemize armağan ediyorum. Bu ülkenin kurtuluşunda emeğe geçen, şehit olan, kanı dökülen herkese sonsuz şükranlarımı sunuyorum. İyi ki onlar bizlerin atası, iyi ki babası, iyi ki dedesiler. Bu vatanı bizlere armağan ettiler. Binlerce şükürler ediyorum kendilerine. Şükranlarımı sunuyorum kendilerine. Allah'ım yerlerini, mekanlarını cennet eder inşallah. Ocak 3 diye bir şiirim. Kurtuluş Savaşı verirken yurdum, ilk mermi sıkıldı Ocak 3'ünde. Ana baba dede toplanmış ordum, bilekler büküldü Ocak 3'ünde. İşgal etmişlerdi vatanımı yurdumu, dağıtmışlar askerimi ordumu. Unutmuşlar özgür gezen kurdumu, gözleri söküldü Ocak 3'ünde. Bir dalgaydı sardı yurdu dört yandan, kimisi Erzurum, kimisi Van'dan. Bir bayrak da yükseliyor Mersin'den, göndere dikildi Ocak 3'ünde. Gerçekten zorlu geçmişti yıllar. İşte Türk'üm buydu, anlayan anlar. Vatan için bu uğurda can veren canlar göklere çekildi Ocak 3'ünde. Tarih tarih yazılırken destanlar, durur mu yerinden sandın aslanlar? Kan ile dolarken yarım postallar, sel olup döküldü Ocak 3'ünde. Mersinli toplanıp bir yumruk oldu. Kurtuluşun yolu yalnız bu yoldu. Özgürlük Mersin'de bu tarih oldu. Ak alın çıkıldı Ocak 3'ünde. Türkü, Lazı, Kürdü yoktu ayrısı. Olur mu milletin ayrı gayrısı? Tek vatan, tek bayrak budu doğrusu. Kazmalar çekildi Ocak 3'ünde. Dönüş yoktu, baş konmuştu bu yola. Verilir mi hedefe varmadan mola? Ya istiklal ya ölüm buydu parola. Gemiler yakıldı Ocak 3'ünde. Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün dediği gibi ya istiklal ya ölüm.
Gerisi yoktu. Atalarımız, dedelerimiz böyle bir savaşın sonunda bu güzelim ülkeyi bizlere armağan ettiler. Kendilerine tekrar şükranlarımı sunuyorum. Allah'ım yerlerinde nur içinde yatırsın onları. Bu vatanımıza, toprağımıza sahip çıkalım. Başka Türkiye yok. Eyvallah.